1930 yılında 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 126 ve 127. maddeleri uyarınca gıda ile ilişkilerde çalışanlardan portör testi ve akciğer filmi istenmesi zorunluluktur. Bu uygulama AK Parti iktidarı kaldırıp yerine gıda işletmelerinde hijyen eğitimi alınması yönünde düzenlemeye gidildi. Fırında, restoranda, otelde, lokantada, kafe yemek fabrikasında, ambalajlı gıda üretimi yapılan tesislerde çalışanların sağlıkları hepimizi doğrudan ilgilendiriyor. Son yıllarda ülkemizde göç ile gelen ya da mülteci olanların gıda sektöründe yoğun biçimde çalıştıkları, mutfakta, fırında garson oldukları görülmektedir. Ya da aşçı. Bulaşıcı hastalık riski dikkate alındığında farklı bulaşlarıyla insandan insana geçebilecek hastalıkların varlığı dikkate alınarak portör testi ve akciğer filmi uygulamasına yeniden dönülmesi düşünülmekte midir? 3 ayda bir yapılan bu denetimlere dönüş yönünde bir düşünceniz var mıdır? Sağlık Bakanlığı olarak taklit tağşişiyle ortaya çıkan ürünlerin insan sağlığı üzerinde bir araştırma yaptınız mı? Son 2 yılda gıda zehirlenmesiyle hastanelere başvuran sayısı kaçtır? Ölümlü vaka var mıdır? Azami pestisit kalıntıları limitleri aşan ürünlerle ilgili insan sağlığına etkileri yönünde bir araştırma ve inceleme bakanlığınızca sağlanmakta mıdır? Ülkemizde su kirliliği giderek artmaktadır. Tüketilen içme sularının sürekli takibi sağlanmakta mıdır? Çünkü bu konuda ruhsatlandırma ve denetim sizin kontrolünüzdedir. Petrol türevlerinden elde edilen sıvı ambalajlarda sıvı ürünlerin ambalajları PET ve PVC'ler içindeki ürünlerle etkileşim sonucu oluşan olumsuzlukların insan sağlığına etkileri bu bağlamda incelenmekte midir? Zoonoz kontrolü ve bu bağlamda yaşanan hastalıklarla ilgili çalışma var mıdır? Zoonoz ile son 3 yılda hastanelere başvuru ve tedavi sayısı nedir? GDO'lu yemler ile beslenen hayvanların kesim sonrası insanlar tarafından tüketilmesiyle insan sağlığına etkisi üzerinde bilimsel bir araştırma yapılmış mıdır? 2023 ve 2024 yılında meslek hastalığı tanısıyla hastanelere başvuran kişi sayısı nedir? Hangi iş kollarında meslek hastalıklarında artış yaşanmaktadır? Niğde ili de sağlık yönünden sorunlar ve sıkıntılar vardır. Randevu sistemi sorunludur. Doktor yetersizliği söz konusudur. Ayrıca Bor ilçemizde 2010 yılında hizmete açılan Bor Fizik Tedavi Merkezi 6 Şubat depremlerinden sonra boşaltılarak yıkılmıştır.
2022 yılından sonra burada yapılan çalışmalar vardı. Alan belirlendi. Fizik tedavi merkezi için çukur açıldı. Seçimden önce temel atılacak izlenimi verildi. Şubat 2025'te açılacak olan hastanede şu an temel dahi atılmadı. Hastalar bu bağlamda mağdurdur. Bölge hastanesi kapsamında önemli bir hastane ne yazık ki bugün Niğde'de yapım beklemektedir. Niğde Tıp Fakültesi açısından da işlevli olan bu hastane ne zaman temel atılıp ne zaman inşaatına başlanacaktır? Ülke genelinde hastanelerde çalışan, farklı birimlerde taşeronda kalan hizmet sözleşmesi nedeniyle çok sayıda çalışan kadro beklentisi vardır. Atanmayan sağlıkçılar ile bu anlamda 2025 yılı için hazırlanan bir takviminiz mevcut mudur? Ne kadar alım yapılacaktır? 2020 yılında başlayan meslek tanımı çalışmaları neden hala sonuçlanmamıştır? Ne zaman sonuçlanacaktır? Sağlık Yönetimi Lisans Bölümü meslek tanımı çalışması şu anda hangi aşamadadır? Ülkemizin içinde bulunduğu koşullarda insanların sağlıklı yaşamlarını yaratacakları alanlardan biri gıdadır. Eğer gıdada doğru bir üretim biçimi geliştirilirse o ürünlerin üzerinden de insan sağlığının olumsuz yaşanmasının önüne geçilmiş olur. Ama belirttiğim gibi gıda ürünlerinde yaşanan riskin her kesimi ilgilendirdiği açıktır. Örneğin bir ambalaj ürününde belli bir miktarda koruyucu kullanılabilir deniyor. Aynı raftan 10 tane ürün alıyor ve hepsinde o oranda kullanılabilen ürünler birleştiğinde zehire dönüşecek kadar insanların ürün almasının yolu açılıyor. Bununla ilgili de genel bir denetim sağlanmakta mıdır diyor. Teşekkür ediyorum.